Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin Taha'l Emin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Amma ba'du, aziz ve muhterem Müslümanlar, tefsir dersindeyiz. El-Cin suresine başladık ve onuncu ayetine geldik. Dedik ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'ten Mekke'ye geri dönerken sabah namazın vaktinde bir yerde durup Kur'an-ı Kerim okurken oradan geçen bir grup cin vardı. Bu cinler Peygamber Efendimizin okumasını dinlediler ve Müslüman oldular, etkilendiler ve Müslüman oldular. Sonra bölgesine gidip oradaki insanlara anlattılar. Ve dediler ki biz Allahu Teala kimseyi diriltmeyeceğini zannediyorduk. Göklere yaklaştık, melekleri gördük. Ve her kim o göklere yaklaşırsa melekler onu farkına varınca ateşle yakarlar. Bu olay Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce göklere yaklaşırlar dedik. Peygamber Efendimiz'den sonra, yani Peygamber Efendimiz İslam'a davet ettikten sonra bulutlara yaklaşıyorlar. Çünkü daha fazla geçen varsa melekler onu yakarlar. Ve diyorlar ki Estaizu billah kaldığımız yerden ve ennâ lâ nedrî eşerrun urîde bimâ fil ard. Yani gerçekten biz bilmiyorduk dediler. Neyi? Kötülük mü murad edildi yoksa onlar için hayır mı dilendi? Em arade bihim rabbuhum raşada. Yani kötülük mü yoksa iyilik mi dilendi? Allahu Teala onlar yeryüzü için Muhammed'i göndermesiyle. Ve ennâ minnas salihun. Yani müminlerden salih kullar olur. Kesinlikle kafirlerden salih bir kul olmaz. Ve minnâ dûne zâlik. Burada iki tane görüş var. Bazı alimlere göre yani müşrikler, bizden müşrikler de var ve bazı alimlere göre günah işleyenler var. Yani şirke varmamış olan kişiler.
Kunna taraika qidada. Yani değişik değişik gruplar halindeydik. Yani bir kısım Müslüman, bir kısım kafirdi. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَنْ لَنْ نُعْجِزَ اللّٰهَ فِي الْأَرْضِ. Yani biz zannediyorduk ki Allahu Teala'nın emrini getirmezsek bize gücü yeter. وَلَنْ نُعْجِزَهُ هَرَبًا. Yani kaçsak bile Allah bize azap indirirdi. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ. Biz de Kur'an'ı işittiğimizde ona iman ettik. فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا. Yani Allah'a iman eden kimse kesinlikle sevabı azalacak diye korkmaz. وَلَا رَهَقًا Ey وَلَا zulma. Yani kesinlikle zulma uğramayacağını, başına azap gelmeyeceğini biliyoruz. وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ. Yani Allah'a ihlas eden Müslümanlar var bizde. وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ. Yani bizlerden de hak yoldan sapmış olan kişiler var. Kafirler yani. فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَٰئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا. İman etmiş olan, Müslüman olmuş olan kimse hak yolu arayıp ve buldular. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ. Yani o kafirler var ya, فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا. Yani cehennem için yakıt olacaklar. Şimdi Allahu Teala Et-Tahrim suresinde şöyle buyurmuştur. Ya eyyühellezine amenu qu anfusakum ve ehlikum nara ve kuduhan nas vel hicara. Ey iman edenler, yakıtı insanlardan ve taşlardan olan cehennemden kendinizi ve ailenizi koruyunuz. İşte yakıtı insanlar ve taşlar. İnsanlar kim? O kafirler. Bu bir. İkincisi, bu ayette bir delil var. Neye bu delil nedir? Şeytanlar, kafir olan cinler de cehennemde yanarlar. Yani e, cinler ateşten yaratılmış olmalarına rağmen cehennemde yanacaklardır.
وَاَلَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ, yani hak yolda kalmış olsalar لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا, yani Allahu Teala onlara şayet iman etmiş olsalar Allahu Teala onlara yağmur yağdıracak. Çünkü yedi yıl gök suyu, yağmur durdurulmuştur. Niye su zikredilmiş burada? Çünkü her şeyin aslı sudur. Ve susuz ne insan yaşayabilir, ne hayvan yaşayabilir. Otlar da büyümez. Yani rızkın temeli sudur. لِنَفْتِنَهُمْ ف۪يهِ, yani Allahu Teala onlara imtihan olarak suyu yağdırır. Ve kim şükredecek, kim küfredecek diye insanlara belli olsun diye. وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ, her kim Allah'a iman etmekten, Kur'an'a yüz çevirmekten, Allah'a iman etmekten yüz çevirirse, Kur'an'a e, e, iman etmekten yüz çevirirse, ibadet etmekten yüz çevirirse, yeslukhu azaben sa'ada, yani Allahu Teala onu büyük azaba sokar. Kafir olan kimse zaten azaba girer. Müslüman olup da ibadet etmezse ve Allah affetmezse yine büyük azaba girecektir. Ama tabii ki günahkar olan Müslümanın azabı kesinlikle kafirin azabı kadar olmaz. وَاَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلّٰهِ. Burada mescitler Allah'ındır. Ne demek bu? فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. Yani mescitlerde sadece Allah'a ibadet edersiniz. Yahudilerin ve Hristiyanların yaptıkları gibi yapmayınız. Allah'a ortak koşmayınız. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللّٰهِ. Allah'ın kulu kimdir? Yani Peygamber Efendimiz'dir. Yed'uhu, yani Allah'ın kulu, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a ibadet etmeye, Kur'an-ı Kerim okumaya kâdû yekûnûne aleyhi lebedâ. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada o bölgede, o vadide namaz kılarken, Kur'an-ı Kerim okurken cinler izdiham yaptılar. Hepsi ona yaklaşmaya çalıştılar.
Kul innama ed'u rabbi ve la uşrik ve la uşriku bihi ahada. Yani ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onlara de ki ben sizi Allah'a ibadet etmeye davet ediyorum. Allah'a ortak koşmamaya davet ediyorum. Kul inni la emliku lekum darran ve la raşada ve la raşada. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç kimseye ne faydayı ne zararı yaratabilir. Yaratmak Allah'a aittir, Allah'a mahsustur. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara cennet yolunu, cehennem yolunu gösterir, onlara öğretir. Kul inni len yucirani minallahi ahada. Müşrikler demişler ki Peygamber Efendimiz'e, gel bizim ilahımıza ibadet et. Efendimiz kabul etmedi tabi. Ve onlara dedi ki, şayet sizin dediğinizi yapsam Allah'ın azabından hiç kimse beni kurtaramaz. Onlar demişler ki biz seni kurtarırız demişler. Dedi ki hiç kimse kurtaramaz. وَلَنْ أَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Yani Allah'tan başka kimse bana yardım edemez. İlla belâgan minallah. Yani sadece ben size Allah'ın emrettiği şeyleri öğretirim, aktarırım ama faydayı veya zararı ben yaratamam. Ve hiç kimse bana yardım edemez. İlla belâgan minallahi ve risâlâtih. Yani ben sadece size tebliğ ediyorum. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ بِتَرْكِ الْاِيمَانِ وَالتَّوْحِيدِ. Her kim Allah'a ve Allah Resulüne iman etmekten yüz çevirirse, onlara karşı gelirse, فَاِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدًا ف۪يهَا. Yani o kimseler muhakkak ki cehenneme girecekler ve cehennemde ebediyen kalacaklardır. Halidine fiha ebede, sonsuza dek cehennemde kalacaklardır. Yani bazı sapıkların İbn Teymiye gibi cehennemin fani olacağını iddia etmeleri veya cehennemdeki müşriklerin yok olacaklarını, cehennemin yok olacağını diyen veya cehennemin içindekileri yok olacaklar veyahut cehennemdeki kafirler cehennemden çıkıp cennete gireceklerini iddia etmek kesinlikle bu dinimize aykırıdır ve batıldır.
Ehli seleften olan büyük imam, Hanefi mezhebinin kurucusu İmam Ebu Hanife radıyallahu anhu der ki وَالْجَنَّةُ وَالنَّارُ مَخْلُوقَتَانِ الْآنَ وَلَا تَزَالَانِ أَبَدًا. Cennet ve cehennem şu anda yaratılmıştır ve ebediyen kalacaklardır. İmam-ı Sübki radıyallahu anhu El-İ'tibaru bi bekâ cenneti ve nâr adlı kitabında der ki cehennemin kalıcı, fani olmayacağı konusunda yaklaşık altmış ayet var. Nasıl bunlar çıkıp da cehennemin fani olacağını iddia ederler? Hatta izâ ra'av mâ yu'adûne feseya'lemûne men ad'afu nâsiran ve aqallu adeda. Bu kafirler cehennemin azabını gördüklerinde, hatta dünyada o büyük felaketler, Nuh tufanı gibi, Hud peygamberin kavmine gelen musibet gibi, Salih kavminin başına gelen felaket gibi, Lut peygamberin kavminin başına gelen azap gibi, bunu gördüklerinde kim daha zayıftır? Kim onlara yardım edecek olanlar kimlerdir? Müslümanlar mı, kafirler mi? O kafirler Allah'ın azabından, o felaketlerden kurtulamadılar. Kim kurtulmuş? Müslümanlar. Kıyamet gününde bunu görünce, cehennemin azabını görünce o zaman müminlere kim yardım ediyor? Allah. Peki kafirlere kim yardım edecek? Kimse yok. Kul in edri Kul in edri aqaribun ma tu'adun. Yani la edri, bilmiyorum. Bu başınıza gelen veya gelecek olan felaket yakın mıdır, uzak mıdır? Em yec'alu rabbi em yec'alu lehu rabbi emeda. Yani bu azap sonra mı gelecek başınıza, yakın mı, sonra mı? Allahu alem, ben bilmem. Alimul gayb. Yani gaybi bilen Allah'tır. Ben bilmem. Fela yuzhiru ala gaybihi ahada. Yani kesinlikle hiç kimse, Allah'tan başka hiç kimse gaybi bilemez. Yani gelecekte ne olacak, ne bitecek kimse bilemez. Peygamber Efendimiz dahil, Cebrail dahi gaybi bilen yoktur. İlla men irtada min rasulin fe innehu yesluku min beyni yedeyhi ve min halfihi rasada. Şimdi bu ayet hakkında iki tane tevil var. Şayet illa istisna bir önceki ayete bağlasak, yani gaybi bilen Allah'tır. Ondan başka hiç kimse bilemez. Ancak Allahu Teala peygambere veya bazı peygamberlere bildirmiş olduğu bazı konular müstesnadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun vefatından sonra şu olacak bu olacak diye bazı konulardan bilgi vermişti ya, onu gibi. Ama hepsi bütün gaybi kesinlikle bilmez Peygamber Efendimiz. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ اِلَّا اللّٰهِ. Yani göktekiler ve yerdekiler kesinlikle gaybi bilemezler. Allah'tan başka kimse gaybi bilemez. <coughs> Diğer rivayette Allahu Teala Peygamber Efendimiz'i korumak için cinler görevlendirmiştir. Önünden geçerler, arkandan olurlar ki onu korumak için. لِيَعْلَمَ أَنْ قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bilsin ki Cebrail Allah'ın emirlerini ona aktarmıştır. Diğer rivayette bildiren yani peygamberler, Peygamber Efendimiz'den önceki peygamberlerin kavimlerine bildirmişler diye. وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا. Yani Allahu Teala bütün peygamberlerde olan şeyleri biliyor ve her şeyin sayısını biliyor. Denizdeki kumların bu tanecikleri, düşen yaprakların, ağaç yaprakların sayısını, her şeyi bilen, kesinlikle zerresine kadar Allahu Teala bilir. Bunları yaratan Allah'tır. Ve Allahu Teala şöyle buyurdu: Ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Yaratan ne yarattığını bilmez mi? Ayetine geçiyor. Ve halaka kulle şey. Her şeyi var etti. Ve bu ayette yaratan ne yarattığını bilmez mi? Her şeyi biliyor. İnsanların nefeslerini bile biliyor Allahu Teala. Ağaçların yapraklarını biliyor Allahu Teala. Denizin, kumun taneciklerini biliyor Allahu Teala. Her şeyi bilen sadece Allah'tır. Vallahu Subhanahu ve Teala alem ve ahkem. Ve bu şekilde El-Cin suresini bitirmişiz. Bir sonraki dersimizde inşallah El-Muzzemmil suresiyle devam edeceğiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.